Geçtiğimiz aylarda haber olan ilginç bir oyun vardı. The Last Hope. Oyunun adeta çakma bir Last of Us olmasının üzerindeki çakma kısmı sadece karakter ve isim anlamında elbette. Ben de oturdum dedim ki niye çakma oyun için şöyle güzel bir video hazırlamayalım. Ve oturdum çakma oyunları sizler için derledim. Bu videoda yer alan oyunların orijinallerine ve çakma hallerine elimden geldiğince yer vermeye çalıştım. Ve hiç beklemediğim, adını belki de sizlerin de ilk defa duyacağı oyunları listelemiş oldum. Neyse, videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ha bir de çana tıklarsanız çok sevinirim. Herkese şimdiden iyi seyirler. Geçtiğimiz ayların popüler isimlerinden biri The Last Hope. Elbette ki Last of Us'ın fazlasıyla çakması bir oyun ama ve lakin sadece karakter ve tasarımsal anlamda çakılmış durumda. Oynanış anlamında ve içerik anlamında tamamen boş ve çöp bir yapım. Zaten sadece Nintendo'nun kendi platformu olan eShop'ta satışa çıktı ki Sony telif atmasın diye Nintendo apar topar bu oyunu satıştan çekti. Evet, ülkemizden bir oyundan, Erzurum'dan devam ediyoruz. Long Dark'ın tamamen çakması olan Erzurum, çeşitli yörelerin müziklerini kullanarak ki tam olarak nasıl müzikler kullanıldı ben de anlamadım. Oynanış olarak berbat bir oyun. Zaten 1 liraya satılıyordu. Yeni Steam Pro ile beraber büyük ihtimalle en düşük fiyat olan 10 TL'den satılacaktır. Çok kötü bir oyun. Genellikle ülkemize yerli oyunlara destek vermek için uğraşıyoruz ama Erzurum gibi çakma oyunlara da fazlasıyla göz ardı etmememiz gerek. Neden derseniz bu oyun çıkmadan önce herkes sırf cami var ve saz çalıyor diye bu oyunu övgüler yağdırmıştı. Daha sonrasında Long Dark'ın büyük bir çakması oldu ki hani şunu da söylemem gerek, hani birebir anlamında olmasa da çakma olduğunu oynarken hissediyorsunuz. Hani kalitesiz bir çakma bir oyun. Şunu da bu arada söylemem lazım. Bu oyunu yanlış hatırlamıyorsam bir tane YouTube videosunda Türk bir arkadaş ne kadar sattığını açıklamıştı. 1 milyon TL gibi büyük bir vurgun yaptı bu arkadaşlar da. Ama yerli oyunları desteklerken biraz daha dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Şimdi gelelim en ilginç olaylardan biri Mario Kart 7'nin tamamen çakması Renzo Racer. Hani menü tasarımı çakılmış durumda, oynanış içeriği çakılmış durumda, karakterler bile neredeyse çakılacak yani adamlar hiç utanmamış, birebir olarak bu oyunları çakmaya <laughs> devam etmişler. Hani karakterleri çaktınız abicim, oynanış anlamında da çaktınız da abi niye menüyü çakıyorsunuz yani? Giriş menüsünü bari kafanıza göre değiştirin ya. Utanmasanız yani ne yapacaksınız bilmiyorum, daha ötesini düşünemiyorum bile.
Evet, şimdi gelelim Gears of War çakması olan Gene Rain'e. Gene Rain'in en garip olaylarından biri ise nişangahından tutun, karakterlerin yürüyüş animasyonundan, nişan almasından, nişangahtan bakışına aklınıza gelebilecek her türlü şekilde bu oyun çakılmış durumda. Elbette ki karşımızda Locust'lar, yani Gears of War'daki düşmanlar yok. Daha çok böyle robotumsu yaratıklar var. Ama onun dışında karakter tasarımı ve silah tasarımına kadar aynı. Ya bu tarz oyunlara gerçekten gerek var mı? Sizlerin takdirinize bırakıyorum. Ve ben de gördüğümde oldukça şaşırdım. Ve arkadaşlar da hiç utanmamış. Hani az önceki oyunun çakması diyorduk ya, Renzo Rager menüyü çaktı vesaire diyorduk ya. Bu adamlar neredeyse her şeyi çakmış durumdalar. Şimdi gelelim Super Smash Bros'un çakmasına. Aslında bu daha önce PlayStation All Star Battle Royale oyunu olarak yapılmıştı. Bizzat PlayStation tarafından yapıldı. Daha doğrusu şöyle bir mevcut: PlayStation'ın sahip olduğu oyun kataloğundaki önemli karakterler burada yer alıyor ve dövüşüyordu. Ve dövüş stilleri Super Smash Bros'la pek de alakalı değildi. Hani benzer, birebir benzerdi ama en azından kendi stillerini tutturmuşlardı. Bounty Battle'da ise indie karakterler yer alıyor. Yani indie oyunlarda yer alan baş karakterlerimiz burada dövüşüyorlar. Bunun en kötü yanından bahsedeceğim size. Gameplay olarak oldukça kötü, oynanış olarak oldukça kötü. Neden derseniz Bounty Battle aslında Super Smash Bros'un oynanışını tamamen çakmaya çalışmış ve bunu da hiçbir şekilde başaramamış durumda. Ama merak edip bir göz atmak isteyen varsa da gidip bakabilir. Steam'de satışta mevcut. Genellikle de olumsuz yorumlar mevcut. Kararı size bırakıyorum. Şimdi gelelim en ilginç olaylardan birine. Demon's Souls serisini herkes biliyor. Zaten Souls serisinin ortaya çıkmasının nedeni ise Demon's Souls en başta, daha sonrasında da Dark Souls serisi. Günümüzde ise bildiğiniz üzere birçok Souls oyunu yer alıyor. Hani farklı firmaların yer aldığı. Bunlardan bazıları ise Surge, Nioh ve son zamanlarda çıkan Wo Long Fallen Destiny. Bunlardan sadece birkaçı. Peki Dark Fantasy Warrior ve Viking Warrior serisi tam olarak amaçları ne? Bunu çok merak ediyorum. Neden derseniz birebir olarak bir tanesi Demon Souls'u kopyalamış, bir diğeri ise Dark Souls'u birebir olarak, hatta karakter tasarımı ve düşman tasarımları da dahil evrendeki her şeyi neredeyse birebir çakmış durumda. Oynanış anlamında da zaten oldukça kötü. Çin malı Dark Souls mu desek buna, ne desek bilemiyorum. Karar sizlerin.
Evet, şimdi son yılların en garip olayına geliyoruz. Xbox'a çıkış yapan God of War oyunu. Elbette bu oyun Xbox'a çıkmış olması nedeniyle oldukça konuşuldu zamanında. Eminim hatırlayanlar olacaktır. War Gods Zeus of Child. Böyle uzun bir ismi var. Burada bildiğiniz üzere Kratos'u kontrol ediyoruz bir arenada ve önümüze gelen düşmanları öldürüyoruz. Karakterimiz yürümüyor. Sadece kayıyor. Evet, yürüme yok. Karakterimiz geri tuşuna bastığında kayıyor. İleriye gittiğinde ise adım atıyor. Oldukça enteresan bir oynanış. Oldukça kötü bir oyun. Bu oyunun popüler olmasının en büyük sebebi ise elbette ki Xbox Series S'te ve Xbox One'da bu oyunu oynayabilmenizde. Tamamen God of War'un birebir karakterini çalarak yapılmış bir oyun. Ve şöyle söyleyeyim size, çıktığı dönemde oldukça ilgi görmüş ve sırf dalga olsun diye herkes 1 dolar verip almıştı ve bayağı da bir popüler oldu. Sonrasında tabii ki de Microsoft telif geleceğini düşündüğü için apar topar mağazadan kaldırdı. Evet Babürler, benim çakma olarak adlandırıp bulabildiğim oyunlar bunlar. Eğer sizlerin bildiği veya gördüğü çakma oyunlar varsa yorumlar kısmına yazın. Hep beraber gülelim, eğlenelim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.